Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında yeni bir incelemeyle karşınızdayım dostlar. Eski videolardan eğer hatırlarsanız, seyretmişseniz Electronic Arts'la Steam'in anlaşmasından bahsettiğim özel bir videosu, e, tanıtımı, e, incelemesi vardı. Ve burada Electronic Arts'ın Access sisteminden de bahsetmiştim. Hatta ona ayrı da bir video çekmiştim ki tamamen anlatabileyim diye. Çünkü uzun yıllardan beri, hatta çıktığı zamandan beri kullanan biri olarak e, bayağı aşinayım sisteme. E, ve bu sistemin de Steam'e geleceğinden e, ve Steam'de nasıl işleyeceğinden tahmini olarak tabii ki, çünkü burada e, bize verilen bilgiler kısıtlı. E, tahmini olarak nasıl işleyeceğinden bahsetmiştim. Şimdi yeni bir gelişmeyle e, ne kadar olacağını da öğrendik sistemin. Bu konuda da e, Discord'dan arkadaşımız Senior otuz beşe teşekkürlerimi sunarım. Buradan selamlarımı gönderiyorum ona. Sistem arkadaşlar aylık on iki, yıllıkta altmış beş T L olacak. Birazdan zaten oraya da geleceğiz. Burada belirtiliyor. on iki T L, altmış beş T L gibi müthiş bir fiyata çıkacak. Çünkü Electronic Arts'ın kendi buradan baktığımız zaman e, Premier'den, gerçi benim e, Premier değil. E, bu kısımdan baktığım zaman pardon. E, bak, e, baktığımız zaman dört euro aylık, yirmi beş euro da yıllık ücreti var. Yıllık ücretine baktığımız zaman iki yüz on beş T L civarına geliyor. dört dolar da şu anki kurla e, on altı on yedi desek işte otuz dört T L'ye falan geliyor. Tabii kur da yükseldikten sonra yaklaşık olarak yani otuz küsur bir fiyata geliyor. Hem aylık fiyatında hem de yıllık fiyatında müthiş bir e, fark var. Bunun da tabii ki Steam'in bize uyguladığı fiyat politikaları olduğunu düşünebiliriz. E, tabii ki Steam çok güzel bir atak yaptı. Epic Games Ubisoft'la anlaşmıştı. Steam'in Ubisoft'la bir anlaşması vardı zaten. Ama onu devam ettirmediler. Hala Steam üzerinden satılan Ubisoft oyunları var mı? Var. Ama mesela Valhalla e, ya da Legion oyunları, Watch Dogs Legion oyunları Steam'de reklamlarını görmedik. Çünkü bundan sonra satılmayacak. Epic'le anlaştığı için, Epic Games'le anlaştığı için Ubisoft oyunları Epic Games üzerinden satılacak. Ee, Steam'in de buna karşı bir atak yapması gerekiyordu ve Electronic Arts'la anlaştılar. Zaten Electronic Arts'la da önceden bir anlaşmaları vardı. Ee, sonra biten bir anlaşmaları. Çünkü eski Electronic Arts oyunları mesela Crysis serisini Steam üzerinde görebiliyoruz. Ya da eski yine e, Electronic Arts oyunlarını görebiliyorduk. Tabii bunlara gelen bir güncelleme, fiyat güncellemesi falan oldu. Onun üzerine de bahsetmiştim. Steam üzerinden Electronic Arts oyunlarını almayın diye de bir videom var. Oradaki şuursuzluğu da e, gözlerine sermiştim. Çünkü çok e, yani şuursuzluktan da öte bir durum. Şimdi burada videoda çok da ağır bir şey söylemek istemiyorum açıkçası.
Ama Access sistemini getirerek Electronic Arts Steam'e çok güzel bir iş yaptı. Daha doğrusu Steam Access sistemini kendi bünyesine katarak büyük bir iş yaptı. Ve Epic'e karşı, Epic Games'e karşı da büyük bir üstünlük sağlayabilir. Neden? Elek- şu sebepten dolayı Electronic Arts'ın çok iyi markaları var arkadaşlar. Burada da hani görebileceğimiz üzere çok iyi markaları var. FIFA en başında mesela bunun. Çünkü FIFA'nın öyle bir oyuncu kitlesi var ki fiyatı kaç para olursa olsun o oyunu satın alıyorlar bir şekilde. Ee, gerçi yani zevkler ve renkler meselesi diyelim buna. Çok da üstüne bir yorum yapmak istemiyorum. Evet, Access sisteminden tekrardan kısaca bir bahsedeceğim ve işte fiyatın üzerine de geleceğiz. Neler var, neler yok. Yenilenen bir şeyler var mı, eklenen bir şeyler var mı? Neler eklenecek, neler eklenmeyecek? Bunlardan da konuşmak istiyorum. Baktığımız zaman e, şu anki kataloğa baktığımız zaman arkadaşlar e, Origin Access'ın kendi kataloğundan farklı bir şey görüyoruz. O da e, Electronic Arts'ın kendi markaları dışındaki markalar, işte Might and Porsche, Capsize, Sea of Solitude, Superhot diye işte For the King gibi. Burada gördüğümüz diğer oyunlar da öyle. Dead Cells falan. Hepsini saymaya gerek yok. Bu e, markaların şu anki gördüğümüz kataloğun içinde olmaması. E, zaten kendi oyunlarından bazıları da yok. Gördüğümüz üzere. E, burada bir sorun ortaya çıkıyor. Bu konuda da çok bir bilgim açıkçası yok. Zaten hani fazla verilmiş bir bilgi de yok. E, bu da işte Origin üzerindeki Access sistemindeki farklı oyunlar, Electronic Arts'a ait olmayan oyunlar da buradaki Access, Steam üzerindeki Access'a da gelecek mi? O konuda hala muallaktayız. Belli değil. E, şu anki zaten e, kataloğa da baktığımız zaman kırk küsür bir oyun var ama e, Steam üzerindeki geliştirici sayfasına da girdiğimiz zaman Electronic Arts'ın burada yetmiş sekiz oyun olduğunu görebiliyoruz. Yani arada otuzdan fazla e, oyun var. Tabi burada yeni oyunlar falan da var. Onları katmamak lazım. Hadi otuz küsür oyun diye, otuz tane oyun diyelim. Mesela işte e, buralarda bir yerdeydi. E, Jedi, e, tabii Star Wars Jedi Fallen Order yeni bir oyun olduğu için zaten normal Origin'in kendi sisteminde de yok. İlerleyen zamanlarda eklenecektir. E, şöyle bir durum var zaten. Electronic Arts oyunları muhakkak Access'ın Access'ın içine ekleniyor. Mesela Rocket Arena daha yeni çıktı. on dört Temmuz'da çıktı. Çıkar çıkmaz buraya eklediler. Çünkü hani bir mücadele oyunu. Ee, hani bunun oyun içi satışlarından para kazanmak istediği için Access, şey Electronic Arts bunu hemen getirdi. Yoksa normalde Premier sistemine böyle oyunları getiriyor. Ee, Premier sisteminin de fiyatları bayağı yüksek. Ha, bir de böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz, burada gördüğümüz sistem Origin'deki Basic sistemine benziyor. Oyunlara da baktığımız zaman. Ama Origin sisteminde bir de Premier var. Premier e, işte dört dolar, şey dört euro değil de on beş euro veriyorsunuz aylık Origin Origin'deki Access sisteminde ve size oyunları çıkar çıkmaz veriyor. Mesela işte Command and Conquer çıkar çıkmaz gelmişti. Battlefield e, iki, e, ikinci yıl et versiyonu çıkar çıkmaz geldi. Fallen Order yine çıkar çıkmaz geldi. FIFA yirmi Ultimate Edition yine çıkar çıkmaz. Hatta çıkmasından beş gün önce falan geldi bazıları. Bu sistemi burada görecek miyiz? O da bir merak konusu. Ya da işte Basic Premier diye ayrılacak mı? Fark, fiyat farkları olacak mı? Onda da, o konularda da yine muallakta kalıyoruz arkadaşlar. En büyük e, sorulardan biri de FIFA. FIFA yirmi şu anki Origin sisteminde var mesela arkadaşlar. Bakalım hemen. E, gördüğünüz gibi FIFA bayağı önce eklenmişti. Ondan sonra Need for Speed Heat eklendi. İşte e, Battlefront ikinin e, Upgrade Edition'ları falan eklendi. FIFA şu anki Origin'in kendi sisteminde var ama Steam kısmına baktığımız zaman burada bile zaten FIFA'yı görmüyoruz. Spor oyunlarına girdiğimizde zaten fark edeceğiz. Sadece beş tane spor oyunu var. Futbol oyunu yok zaten hiç. Ee, bu konuda da e, Apex'le beraber, Apex Legend, Apex Legends'la beraber e, Electronic Arts seneye geleceğini söyledi. Yani böyle haberler var. Yabancı haber sitelerinden falan gördüğüm kadarıyla Apex Legends'la FIFA yirmi e, sisteme, Access sistemine gelecek sene eklenecek diye haber yapıldı ama bu değişebilir de tabii. Çünkü baktığımız zaman zaten yılı yılı bitirmeden FIFA yirmi bir çıkacak. Sisteme gelmeyecek ama normal çıkacak. Hani bu doğrultuda FIFA yirmi bir çıktıktan sonra sisteme eklenmesi biraz acayip gibi gözükecek ama onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Evet, dediğim gibi e, bu kataloğa kırk küsür oyundaki e, oyun olan kataloğa şimdilik kırk küsür, çünkü artacaktır ileride. E, buradaki Origin sistemi de yetmiş beş oyunla başlamıştı. Şimdi iki yüzden fazla oyun var sistemin içinde. E, bu da öyle olacaktır arkadaşlar. Baktığımız zaman bu kırk küsürdeki oyuna ayda on iki T L, yılda da altmış beş T L'ye sahip olabileceğiz. Sahip olmak değil, abonelik ses-, e, sistemi olacak. Yani siz ödeme yapmaya devam ettikçe bu oyunlara ulaşımınız olacak arkadaşlar. Oyunlara da şöyle üstünkörü baktığımız zaman işte Titanfall, e, Need for Speed Heat, Sims dört, Battlefield, Battlefield serilerinin hepsi var. E, Dragon Age yine bir iki üç olarak hepsi var. Mass Effect, Dead Space, e, Crysis oyunları, Crysis oyunları şurada herhalde. E, Medal of Honor.
Ha mesela bu Medal of Honor öteki sistemde yoktu. Bu bir fark. Ee, benim gözüme çarpan. Ki bunu da oynamak istiyordum. Güzel olacak. Crysis serilerini görüyoruz. Star Wars Battlefront oyunlarını görüyoruz. Yine yarış oyunları Need for Speed, Burnout Paradise, Sea of Solitude mesela bir Electronic Arts şeyi olduğunu bilmiyordum. Bu, evet, bu da sistemdeymiş. Ee, Mirror Edge, Sims'ler, SimCity'ler, Unravel, Plant versus. Zombie oyunları da yine sistemin içinde. Bu Peggle'lar biraz basit kaçıyor gerçi baktığımız zaman. Dediğim gibi normalde yetmiş sekiz olan oyun burada bu sistemde şu an katalogda kırk küsur oyun varmış gibi gözüküyor. Ama ulaşabileceğimiz fiyat müthiş bir fiyat. Tabii ki ben e, kendim şahsen yıllık olan ücreti tercih edeceğim. Çünkü e, aylık olarak baktığımızda on iki T L yıllık e, üzerinden böldüğümüz zaman beş küsür, beş buçuk T L mi ne geliyor galiba? Ya da dört buçuk muydu? Bakayım. Hemen şey yapalım. Kararsız kaldım şimdi. Böldüğümüzde on ikiye. Evet, beş nokta kırk bir oluyormuş. beş buçuk T L'ye gelecek. Baya baya avantajlı olacak. beş buçuk T L'ye Electronic Arts oyunlarına ulaşabileceğiz. Bazılarına geç ulaşacağız, bazılarına erken ulaşacağız. O da e, Steam'in ve Electronic Arts'ın kararı tabii ki. E, baktığımız zaman özel görevler, ödü-, e, özel görevleri ve ödülleri, üyelere özel içerikler dediği e, ekstra bu sistemin içinde olan kişilere oyun içi özellikler sunabiliyor Electronic Arts. Yeni oyunlara erken erişimleri dediği işte demolar olabiliyor. E, ve en iyi oyunlardan oluşan kütüphane dediği de yine hemen hemen en iyi oyunlardan oluşan kütüphanesine ulaşmış olacağız. Seçilmiş yeni oyunları yayınlamadan önce on saate kadar oynayın dediği de mesela bir oyun çıktığı zaman büyük ihtimalle FIFA yirmi bir çıktığı zaman bir on saatlik oynanış sunarlar diye tahmin ediyorum. Çünkü bundan önce Need for Speed Heat çıktığında on saatlik bir oynanış sunmuşlardı. E, oyunu deneyimleyebiliyordunuz bu açıdan. E, baktığımız zaman işte, e, oyunların koleksiyonlarına ulaşabiliyorsunuz ve bunun dışında Steam'deki oyun indirmeleri, sezon biletleri, işte points paketleri, D L C'ler gibi tüm dijital Electronic Arts alışverişlerinizde yüzde on indirimden faydalanabiliyorsunuz. Bu da şu demek oluyor, e, indirim olsun olmasın yüzde on sabit bir, e, şeyiniz olacaktır. E, indiriminiz olacaktır. Ve bu indirimi baktığım zaman hani Origin'den hatırladığım kadarıyla normalde bir indirime giriyorsa o yüzde on da üstüne eklenerek indirime giriyor. Böyle de bir avantajınız oluyordu. Daha fazla indirim kazanmış olacaksınız bu açıdan baktığımızda. Evet, e, dediğim gibi ne zaman çıkacağı belli değil. Fiyatı belli oldu. Çok müthiş bir fiyat. Bu da e, bekleyenlerin daha da merakla beklemesine sebep oldu tabii ki.
Ee, Electronic Arts takip et düğmesine tıklayarak son gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. Yukarıdaki şu takip et butonuna tıkladığınız zaman da büyük ihtimalle zaten çıkış yaptığında da e, bunun bildirimi size gelecektir takip ete tıkladığınız için arkadaşlar. Evet, bu kadardı e, gelişmeler. Baktığımız zaman fiyat dışında zaten diğer şeyleri hemen hemen biliyorduk. Eski videolardan da zaten anlatmıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız da abone olarak destek vermeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.